Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce birinci indirin. Ardından artıya basın. Sonra resmi yerleştire tıklayın. Ve harita indirin. Buradan kovaya tıklayın ve pembeye benzeyen kırmızı yapın.
Ardından kovaya basıp koyu kırmızı yapın renklerden.
Sonra koyu maviyi seçin. Sonra resmi kaydediyoruz. Ardından açık pembe yapıyoruz. Sonra dijital kalemle çiziyoruz, ardından kalemin çizim genişliğini bir nokta sıfır yapıyoruz.
Sonra dijital kalemi seçip kalınlığını bir nokta sıfır yapın.
Sonra resmi kaydediyoruz. Sonra normal kırmızıyı alıyoruz. Sonra açık pembe ile çiziniz. Çizdiğiniz yerleri doldurmak için kovayı seçin. Resmi kaydediyoruz. Sonra kovayı seçip normal kırmızıyla dolduruyoruz. Sonra açık pembe ile tekrar çiziyoruz. Sonra kovayla dolduruyoruz yerleri. Doldurduktan sonra resmi kaydediniz. Ve bu şekilde oldu. Ardından CapCut'a girin. Yeni projeye tıklayın. Ve sonra kaydettiğimiz fotoğrafları seçin sırayla.
Sonra çözünürlüğü ayarladıktan sonra dışa aktara basın. Ve tekrar yeni projeye tıklayınız. Ve indirdiğimiz videoyu seçin. Videoyu seçtikten sonra videonun üstüne tıklayın. Ardından hıza tıklayın. Sonra normal tıklayın. Eğer video kısaysa yedi veya beş, video uzunsa on hıza basın. Ve böyle yaptıktan sonra çözünürlüğü ayarlayıp tekrar dışa aktara basın. Ve bitti.